Halde yaralanıyor. Onu sakin bir yere götürüp ilgileniyorsunuz ama nafile. O artık aranızdan ayrılıyor. Artık iki kişi kaldınız. Derken baban da yeni bir eş bulmak için kayıplara karışıyor. Dolayısıyla artık tek başınasın. E şimdi ne yapacağız? Ben sana söyleyeyim. Kuzey Amerika'nın kralı olacağız. Yapılması gereken ilk işin kendine ait bir bölge bulmak olduğuna karar veriyorsun. Bunun için arayışlara başladın ama arayışlar pek de istediğin gibi gitmiyor. Buralarda daha az mamut, daha çok Amerikan aslanı var. Yani daha az yemek, daha çok rakip. Dolayısıyla sen de kuzeye gidiyorsun. Kuzey Amerika'nın kuzeyine. Soğuk havayı seven devasa otçullarla dolu bereketli topraklara. Yolculukla geçen sayısız günden sonra sonunda kuzeye varıyorsun. Buralar soğuk ama bereketli. Yabancı ama umut vaat edici. Fakat bir sıkıntı var. Hala kendine bir bölge bulmuş değilsin. Güneyde yarıda kalan arayışlara kuzeyde yeniden başlıyorsun. Günler kar, kış kıyametle, bölge arayışlarıyla, arada sırada yakaladığın avları yemekle ve hayatta kalmakla geçiyor. Ve sonunda hiç de fena olmayan bir yer buluyorsun. Alışsan iyi edersin. Ömrünün büyük bir kısmı burada geçecek. Yeni bölgenin tadını çıkarıp günlerini gün ediyorsun. Ve yıllar böylece geçip gidiyor. Artık 3 yaşındasın. Üçüncü yaş günü kılıç diş kaplanlarda prime döneme girme zamanıdır. Bu dönemde bu soğuk toprakların fatihi olma maceramıza başlamadan önce videonun sonunda çıkacak hayvanlardan birini yorumlarda belirterek sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin. Şimdi gel sana prime dönemindeki özelliklerinden bahsedeyim. Tabii ki dişlerden başlayacağız. Bu dişler epey havalı görünüyor olabilir ama havalı oldukları kadar da dezavantaj yaratıyorlar. 22 santimetreye kadar uzayabilen bu dişler dev tembel hayvan, mamut gibi büyük avlar için tasarlanmış. Çünkü günümüz kedileri gibi avını boğarak bitirmek yerine 120 dereceye kadar açabildiğin çeneni kullanarak tek ve doğru bir hamleyle şah damarını keserek bitiriyorsun. Bu dişlerin de iç yapısı hançer gibi keskin olduğundan dolayı bu işlem